Demek gaz odasının yapamadığını bitirmeye geldin.
Bir daha hiç kimseyi incitemeyeceğim bir yere gidiyorsun.
Yanlış.
Antidotu Joe üzerinde kullandı. Ondan uzak durman gerek Barry. Sakın onu soluma.
Bunun ne yararı olacak anlamadım çocuklar.
Onunla savaşamazsın Barry. Sadece bırak üzerine gelsin. Bu gücünü azaltır.
Gaz en istikrarsız maddedir. Bir meta insan uzun süre sis formunda kalamaz. Parçacıklarının yenilenmesi gerekecek. Barry. Barry.
Kazandık.